Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Etkili bir pas. Bir şut. Ve gol! Gol, gol, gol attı. İyi çalışılmış, organize edilmiş, klas bir gol izledik. Takım olmak ne demek sorusuna yanıt oldu bu gol.
Türkiye ilk golü için çok beklememiz gerekmedi. Erken gelen gol ve skor bir sıfır. Enes pası alamadı. Jordi Alba. İspanya. Koke. Savunma kötü yakalandı. Pas için baktı. Cenk. Gol pozisyonu. Bir şut. Maçın henüz başında daha on dakika geçmeden buldu golü. bir sıfır öndeler. Etkili bir şuttu ama topu ağlarla buluşturamadı.
Şuta bir şey diyemem ama ara pası on numaraydı.
Hakan Çalhanoğlu ceza sahasına sokuldular. Şimdi de kanattan atak devam ediyor. Şut! Düşüncesi iyi ama uygulaması kötü. Pas yerini buldu. Gol pozisyonu, attı şutu. Azpilicueta. Enes. İrfan. Güzel pas. Top direkt kalecinin üzerine geldi. Enes. Cenk. Enes. Bir şut. Top dışarıda ve korner.
Bir kafa. Kafa vuruşu pek iyi değil. Diğer kanada attı. Sağ kanadı iyi kullandı. Orta şansı arıyor. Koke şimdi yaptı ortayı. Hakan Çalhanoğlu. Gol pozisyonu. Bir şut. Ve gol! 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 Ve gol! Topa vurmadan önce çok iyi pozisyon aldı ve net vuruşla ağları sarstı. Yarı finalde ilk kırk beş dakika sona erdi. Ve işte ikinci yarı düdükle birlikte başlıyor. Enes. Enes. Şut. Kaleci yumrukluyor topu. Öne doğru. Omuz omuza mücadele. Şimdi bir orta. Hasan Ali. Hakan Çalhanoğlu. Sergio. Bir şut. Vurdu ama sonuç gelmedi. Gole çok yaklaştılar. Jordi Alba kademede başarılı.
Enes. Cenk. Gol, bir şut. Gol! İşte Türkiye bu. İşte mücadele ve hırs bu. Aferin çocuklar. Devamı da gelsin. Takımını öne geçiren golü kaydetti. Fırsatçı golcü affetmedi. Türkiye öne geçiyor. Sert bir müdahale ama şimdi bir orta. Şut. Hakem oyuncuyu yanına çağırdı ve sarı kartı gösterdi. Faul ve serbest vuruş kullanılacak. Hasan Ali. Cenk. Organize çıkıyorlar. Geçit vermiyor orada. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Tekrar kazandı topu. Kenar çizgisine doğru oynadı. Hakan Çalhanoğlu. Gol pozisyonu, bir şut. Gol! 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 Hocasının yüzünü kara çıkartmadı. Oyuna girdi ve golünü attı. Teknik direktörün bu hamlesi oyunun seyrini değiştirdi. Türkiye farkı iki yaptı. Ramos ileriye attı. Cenk. Bir şut. Çok kritik bir gol kaçtı.
Şu gol olsa artık rakip havlu atardı. üç farktan rakibin çevirmesi çok zor olurdu ama kaçtı.
Kaptırdı topu.
Çok kritik bir müdahale geldi. Cenk rakibinin peşinde. Şimdi verdi pası. Bir şut. Çok büyük bir şansı kaçırdı. Koke. beş dakika sonra mücadele sona eriyor. Cengiz. Hakan Çalhanoğlu. Cengiz. Hakan Çalhanoğlu. Gol pozisyonu. Bir şut. Kaleci iyi yer tuttu ve hata yapmıyor.
Müthiş bir kurtarış gerçekten.
Zamanında müdahale. Hakan Çalhanoğlu. Tüm oyuncular atağa katıldı. Kontra atak şansı. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Türkiye